10. Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa 15 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 15. Bizans'ın Anadolu'da uyguladığı politikanın Türklerin Anadolu'yu yurt edinmesindeki etkileri nelerdir? Cevap: Bizans Ermenilere mezhep farklılıklarından dolayı eziyet ediyordu. Bu yüzden Anadolu'da karmaşa havası mevcuttu. Halktan ağır vergiler alması halkı bıktırmıştı. Türkler baktılar kimse direnmiyor, Batı Anadolu'ya kadar ele geçirdiler. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa 15 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.